Bu da M'den geliyor. Bakalım yine iyi, fena değil. 4. Çok güzel. Çok güzel. Ortalığı toparlar. Efendim kaplama olmayan, içi dolu olan som. M. Şimdi som daha çok madenler için kullanılıyor. Mesela som altın. Bu daha çok ahşaplar için kullanılır. Nasıl bir masa? Böyle kaplama değil.
Masif.
Masif bir masa. Gayet güzel. Ve Önder tekrar değişti. 23'e 22, fena çekişmeli bir yarışma. İkinizi de tebrik ediyor. Hemen N harfine geçiyorum. Keyfim çok yerinde. Çok teşekkür ederim ikinize de. Nasıl sorulmuş? 5 puanlık bir soru. Nasıl sorulmuş? Denmiş ki mağara adamı kalıbını yaratan nesli tükenmiş tarih öncesi insan ne? Burası bastı ne yazık ki Neandertal cevabıyla.
Neandertal.
Emre hocam daha erken başlamıştı. Yola çıkmıştı ama ne yazık ki ne dedikten sonra basmamız gerekiyor ya, olmadı. Dur bakalım belki burada. O mu Ö mü? 4 puan değerinde. Demek ki o. Şöyle de sorulmuş. Durum bu olduğuna göre öyleyse o. Yine burası. O 1. Aman tanrım o 2.
O durumda.
O durumda. Oysa ki çok yakındınız. Buyurun.
O halde.
O halde evet, aradığımız cevap buydu. Tekrar o güzel manzara karşımızda. 27'ye 27. İkinci satırda bitmek üzere. İki tane petek kaldı. Bu P harfinin zarıdır. Dönüyor. Karşınıza 6 puanlık bir soru getiriyor. Çok kolay değil efendim. Ama daha önce kulağınıza geldiyse Uzak Doğu ülkelerindeki kule biçimli tapınakların adı P. Neydi o, neydi o, dilimin ucunda kelimelerinden biri. O zaman biraz yardımcı olayım size, 6'yı 5'e indireyim efendim. 6 harfli bir kelimedir aradığınız ve voyvoda der gibi bitiyor. Hoppa hoppa, burası bastı. Emrah Bey?
Paroda.
Paroda mıydı o? Paroda değil o. Paroda değil, bir harfte hata var.
Pavoda.
Pavoda mıydı o? Hayır, voda da değil. Bir harfte hata var. Ben olsam B.
Pasoda.
Pasoda. Ben olsam B'den başlarım.
Paçota.
Paçota. Devam. Nedir?
Padoda.
Padoda.
Pagoda.
Pagod.
Goda.
Pagoda. Hocam katılmadınız bize. Bak geçen sefer emek sarf etmiştiniz. Bu sefer bıraktınız. Beyza Hanım çalıştı ve kazandı. Evet. Tebrik ediyoruz kendisini.
Bizde.
Aradaki puan farkı 4. Buyurun R harfine efendim. Dönüyor.
Diyor ki 5 puanlık bir soru veriyorum size. Okuyalım. Daha iyi duruma getirmek için yapılan değişiklik, ıslahat. Sakin, sakin Beyza Hanımcığım. Düzeltme.
Revizyon.
Revizyon. Hayır. Tekrar biçimlendirme.
Regülasyon.
Regülasyon. Hayır.
Reform.
Nedir?
Reform.
Reform. Tekrar biçimlendirme. Önler yine değişti. Allah Allah, bu kadar çekişmeli yarışmaları çok görmüyoruz buralarda efendim. Tebrik ediyorum her ikinizi. Geçiyorum son satırın ilk peteğine. S harfinin peşindeyiz. Ve 5 puanlık bir sorudur huzurlarınızdaki. Diyor ki gün batımlarında sürü halinde uçuşan koyu renkli serçeden irice bir kuş türüdür. S, S, S.
Saksan.
Saksan mıydı onların ismi? Yok hocam, hani bu dans eder gibi uçarlar. Ne?
Saka.
Saka da değil onlar. Biraz daha büyükçe sakadan.
Sakırga diyeceğim, değil. Sakırga değil.
Sakırga diyor. Sakırga değil. Sakırga değil. Ne yapalım? 5'i indirelim mi 4'e?
Olur.
İndirdik. Sonunda var bir küçültme 2, onu da söyleyeyim.
Saksan demiş.
Saksan dedik. Saksan da öyle şeyler yapmaz. Bu görüntüyü hatırlıyorsunuzdur. Bir sürü kuş böyle gökyüzünde dans ediyor gibi bir buluta dönüşürler.
Evet.
Kendi içlerinden geçerler. Hangi kuşlar o kuşlar? Önce kapkara gelirler bizim memlekete. Sonra giderken böyle üzerlerinde tane tane bazılarının benek benek beyazlıklar oluşur mevsim değişince.
Sütleyen diyeceğim ama değil.
Sütleyen değil, değil. Nasıl başlıyor efendim? Sığ der gibi başlıyor. Burası, burası, burası.
Sığırcık.
Sığırcıktır o kuşun ismi. 3 puan kazandırdı. 35'e 31. Aradaki puan farkı 4. Aman tanrım, Beyza Hanım geride. Buyurun şey harfine. Dönüyor efendim zarı. 4 puan değerinde bir cevap. Beraberliği yakalatacak olan cevap. Nasıl sorulmuş? Adını kazanana verilen unvandan alan eleme veya lig usulü yapılan yarışma. Şe, şe, şe.
Şampiyona.
Şampiyona 4 puan değerinde. 35'e 35 oldu. Önümüzdeki soruda T harfiyle başlayan bir cevaba sahip. Kaç puan kazandıracağını da zar belirler. Emrah Bey, belirler misiniz? Çok teşekkür ederim efendim. Size şöyle 5 puanlık bir soru okurum. Diyor ki hız ölçer. T, T, T.
Takometre.
Nasıl bildiniz bunu ya bu kadar hızlı?
Çıkmıştı bu.
Allah Allah. Tebrik ederim yani. Gelsin bakalım yenisi. U, M, M. Zar gelsin öğreniriz. 5 miymiş? Demek ki U harfiyle başlıyormuş efendim. Buyurun geliyor. ''AHİRETLE İLGİLİ''. Yorulsun ellerim, ondan sonra söyleyeceğim. U.
Uhrevi.
Uhrevi 5 puan daha.
Çok çekişmeli. 40'a 40. V harfindeyiz. Ondan sonra da iki tanecik petek kaldı. Buyurun geliyor. Geldiği gibi dönüyor. V harfinden 4 puanlık bir soru çıkıyor. Okuyalım. Zemin katında avluya veya bahçeye bakan parmaklıklı taraça. Eliniz yorulsun. Ve burası bastı.
Veranda.
Veranda cevabıyla 44 yaptılar. Haydi yeni soru, haydi yeni soru. Aradaki puan farkı 4 efendim. Vallahi şampiyonlara yakışır bir performanstı. Onu da söyleyeyim. Sonra zarı döndüreyim. 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Müteahhit. Türkçe kökenli karşılığı nedir efendim? Ye, ye, ye.
Yapıcı.
Yapıcı değil hocam ya. Değil, değil.
O tarz bir şey.
Bu kullanılıyor bu. Yani hani nokta nokta firma.
Yüklenici.
Yüklenici firma diyorlar. Ve durum 45'e 44. Bu kadar çekişmeli bir karşılaşmaya da bu yakışırdı zaten. Z harfiyle çözüyoruz efendim hadiseyi. Aramızdaki en zarif kişi çevirsin zarı. Değil mi? Buyur. 4 puan değerinde bir sorudur. Kurumlarda çalışanlara imza karşılığı teslim edilen para veya eşya Z. Burası.
Zimmet.
Vay canına. Tebrik ederim hocam. Tebrik ederim hocam.
Ben de tebrik ederim.
Çünkü çok sağlam bir rakibi eliyorsunuz.
Çok çok iyiymiş.
Hakikaten Beyza Hanım sonuna kadar şu kuvvetli alkışları bir hak etti. Arkanızdayız. 4 puan daha. Hemen gelsin. Demiş ki bellek itimi, amnezi. He, he. Hocam işte odur.
Hafıza kaybı.
14 yapar kasayı. Hızlı davrandınız, en doğrusunu yaptınız. Hadi bakalım tekrar beraberlik şansı. I mı iyi mi bilmiyorum. Zarı bekliyorum. Çünkü zar belirliyorum. Döndü dolaştı, 5 puanlık soruda durdu. Demek ki İ harfiyle başlıyor. Bakın nasıl soruluyor. Başka anlamı da var. Bir anlamı da bir müzik eserini yorumlamak. İ. Eski diyemem ama köklü bir tabir demek de yerinde olur zannediyorum. Haydi Dede Efendi'nin şu şarkısını yorumlayalım. Yorumlayalım mı? Onun yerine başka bir şey söyleyelim. Daha havalı bir şey. İ harfiyle başlasın.
İki kelime mi acaba?
5'i o zaman düşürelim 4'e. Öyle öğreniriz. İki kelime.
Hmm.
İkincisi illaki mekmak zaten. Hop.
İzah etmek değildir herhalde.
İzah etmek, açıklamak o.
İcra etmek.
İcra etmek. İcraat.
Evet.
18 oldu 22. 14'teyiz halen. 20'yi bulduk mu çok rahat ederiz efendim. Hiç merak etmeyin. K'ye odaklanın siz. Zarı bende. Dönüyor. Dur bakayım. 4 puanlık. 4'e abone olduk yahu. Nasıl bir soru peki? İçinde minyatür kış manzarası bulunan hediyelik eşya. K, K, K.
Kar küresi.
İşte odur. 18 oldu kasa.
İnci seviyor mu öyle şeyler?
Sever.
Sever değil mi? Hadi bakalım. 20 demiştik değil mi? Yarışmanın tam ortasına varıyoruz. Sizin peteği de 20'nin üzerine çıkartıyoruz. 5 puan değerindedir. L harfiyle başlar. Nasıl sorulmuştur? Çok kolay değil. Geveze, çaçaron, ağzı kalabalık. L. Hoppa.
Laf ebesi.
Laf ebesi olur efendim ama bizim aradığımız cevap değil o.
Yani laf cambazı değildir herhalde.
Laf cambazı da olur aslına bakarsanız. Yine bize lafazan, işte o bizim aradığımız cevap.
Lafazan.
Ve tam yakaladık derken tekrar uzaklaştığınız 30'ların kapısını çalmaya başladınız. Dur bakalım biz şu 20'yi bir açalım da gerisi gelir. Güzel. 3 puan değerinde bir sorudur. Hızlı olan kazanır efendim. Gelsin. M harfiyle başlayan cevap. Alman mühendis Rudolf Diesel'in soyadıyla da anılan yakıtın. Sakin. Lütfen sakin. Rusça köken. Lütfen sakin. Lütfen sakin. Adı M. Burası.
Mazot.
İşte o kadar. 21 yaptılar. Rudolf Diesel'e olan saygımdan yavaş okudum. Yanlış anlamayın.
Tahmin ettim.
Buyurun N harfine. Dönüyor. 6 mı? Oo, çok severim. Oo. Ama çok zor bir kelime. Dur bakalım. İyimser. Farsça kökenli N harfiyle başlıyor. Acaba duydunuz mu daha önce? Hoppa.
Naif olmak değil, değil mi?
Naif yok hocam.
Değil.
Naif.
İyi misin?
Ya evet, naifler de iyimser olur genellikle ama bu tek başına iyimser demek biraz da üzerine toprak atılmış kelime açıkçası. Bir ara bir silkelendi. Bir sağda solda kullanılmaya başlandı. 6'yı düşürdüm 5'e. Belki o zamanlar kulağınıza gelmiştir. Sonra uçtu gitti yine. Mesela cimri anlamında nekes diye bir kelime var. Şu aralar çok kullanılıyor. Sağda solda duyuyorum. O da kaybolur bir süre sonra. Nekeslik yapmak. Bu öyle değil. Nekes değil bu.
Yani bir şeyler geliyor da hiç alakası yok.
Yardımcı olayım efendim.
Evet.
5'i indireyim 4'e. Diyeyim ki mesela tik der gibi, dik der gibi bitiyor.
Naiflik mi?
Naiflik mi?
Değil, değil mi?
Naiflik değil. Naiflik sığmaz zaten. Şu kırmızıyı bir yakayım önce. Yaktım, söndürdüm. Sonra 5'i indirdim 4'e. Dedim ki dik der gibi, tik der gibi bitiyor. Bitiyor. <laughs> Önden geldi. Hadi onu da verelim o zaman. Tik der gibi, dik der gibi bitiyor. Hah.
Nisbin.
Nisbin değil.
Hı?
Nizbin.
Nizbin de değil. Ha Gayret.
Nitbin.
Nitbin. Yaklaşıyorsunuz.
Nilbin.
Nilbin. Çok yakındasınız.
Nimbin.
Nimbin. Daha yakındı Nilbin.
Nikbin.
Nikbin. Olmaz olsun böyle kelime.
Hiç duymadım.
İyimser.
Ben hiç duymadım.
Bundan sonrası birisi gelip de nikbin derse ona kötümser kötümser bakalım.
Ay,
Buyurun efendim, o mudur ö müdür bilmiyoruz. Ümit ediyoruz burada da öyle imkansız bir kelime çıkmaz karşımıza.
İnşallah.
O neymiş? 3 puan değerinde. Yine batı kökenli. Gelsin. Diyor ki ölü açımı. O. Türkçesi bu vallahi. Biraz korkunç. Neydi o? Ne yapıldı?
Biliyordum bunu ben ya.
Biliyorsunuz.
Ben de biliyorum da başka bir kelime olarak biliyorum.
Kesinlikle biliyorsunuz. Nickbin'den sonra kafanız karıştı. Bu kadar kolay olmasını beklemiyorsunuz. O yüzden oluyor.
Otopsi. <laughs> Ne?
Otopsidir efendim. 3 puan değerindedir.
Nelere gitti aklım?
Yalnız bu arada aradaki puan farkı 12'ye çıktı. Evet, 2 tane zar demek ama çok da oyalanmayalım efendim. Buyurun P harfine. Bu sizin olsun. Rahat edin 3. satırda. 5 puan değerindeymiş. Güzel olur vallahi. Kaçırmayın bunu. Nasıl sorulmuş? Demiş ki kır hayatına özgü anlamına gelen edebiyat, müzik ve resimde kullanılan bir tabir P.
Pastoral gibi bir şey.
Öyle bir sıkayım. Peteği de 26 yaparsınız böylelikle. Güzel. 30'un peşindeyiz. İkinci satır biterken. Dönüyor. R harfinden 4 puanlık bir soru geliyor. Hemen okuyalım onu. Yol, yordam, usul. İtalyanca kökenli. R. Nerede kullanılır? Bitirim ağzında.
Racon.
Of Nilay Hanım. 37 yaptınız. S harfinin peşindesiniz.
Hı hı.
Hocam kaçırmayınız. O 30'u demek ki son satırda göreceğiz. Kısmet öyle. 5 puan değerinde. Hemen okuyalım onu da. Çıkar için zarara uğratmak, parasını almak, dolandırmak. S. Dolandırmak. Buyurun.
Sahtekarcılık.
Sahtekarcılık. Bu da mekmak diye bitmeli her şeyden önce.
Tamam. Evet doğru.
Bir eylem bu. Parasını almak, dolandırmak.
Sahtekarlık.
Sahtekarlık da lık diye bitiyor ya.
Ha, tamam.
Mekmak diye bitsin. Biraz da böyle yine sokak jargonuyla dirsek temasında olsun efendim. Çıkar için zarara uğratmak, birini zarara uğratmak, o kişinin parasını almak, o kişiyi dolandırmak. S ile başlıyor. Emek der gibi bitiyor. Yok, ondan önce 5'i indirdim 4'e. Emek diye bitiyor, onu da söyledim.
Sirkelemek mi?
Silkelemek. <laughs> Sirkelemek değil de silkelemek olur. O ama soymak gibi. Bu dolandırmak diyor. Aynı zamanda soğuk yenir bu.
Söğüşlemek.
İşte o kadar. Söğüşlemek. Soğuk yenir deyince çıktı.
Evet.
Bu arada hala o 30'u bulamadık ama. Dur bakalım. Belki Ş'ye kısmet. Dönsün. Ş'den 4 puanlık bir soru efendim. Hemen okuruz onu. Koyun ve sığırlarda görülür, insana da bulaşabilir. Böyle bir hastalık karayanık. Şe şe şe.
Şarbon.
İşte o. 33 yaptınız efendim peteği. Son satır çok tehlikeli satır Nilay Hanım.
Evet. Evet.
Dikkat. Buyurun T harfine. Dönüyor o T harfinin zarı. 5 puanlık soruda duruyor. Çok uzun değil cevabı. Bakın şöyle. İkinci derecede olan T. Biliyorsunuz bu kelimeyi.
Neyde kullanılıyor?
Çünkü ikinizin de ehliyeti var. Değil mi Nilay Hanım?
Evet.
Tamam. İkinci derecedeki yola nasıl yol dediğim?
Tali.
Tali yol dediğimizi gayet iyi biliyorsunuz. Şöyle 3 puanlık bir soru okuyorum. Ağzınıza layık. Demiş ki üzüntüyü, sıkıntıyı paylaşan dost veya arkadaş. De, de, de.
Dert.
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 Dert. Dert küpü.
Küpü değil de dert. Dert.
Dert.
Ortağı.
Dert ortağı oldu.
Ortak ama gelmiyor.
Bir ara küpe girdiniz, eyvah dedim ama çok güzel çıktınız geriye. Buyurun efendim E harfine. Önderimiz de değişti. Şimdi neler yaşanacak göreceğiz. Bu soru belki sizi efendim iki basamaklı puanlara bile taşıyabilir. Nasıl bir soru? İlave etmek, ulamak.
Eklemek.
Eklemek o kadar basit işte. Beraberlik. Ama bu satır böyle bitemez efendim. Bu satırı beraberliği bozarak bitireceğiz. Buyurun sizin olsun Nilay Hanımcığım.
Tamam.
H harfi için Nilay Hanım'ın uğruyla döndük ve maşallah hakikaten eliniz uğurlu ha.
5.
5'ten aşağısını atmadınız şimdiye kadar. Görelim nasıl soru. Meyve şekeri F. Hop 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 hop.
Fruktoz.
Fruktoz. Hızlı bir karşılaşmaydı. Daha hızlı kovboy Emrah Bey çıktı.
Evet.
14'e 9 efendim. 14'e 9. Buyurun bakalım ikinci satırın ilk sorusuna. G harfi için dönüyor. Ve 4 puanlık soruda duruyor. Okuyalım. Çok zor değil. Yadırgamak bir şeyi tuhaf ve yabancı bulmak. G.
<laughs> Garipsemek.
Uzaklaşmadan garipsemek cevabı arayı biraz daha açan cevap oldu. O öyle olmadı.
Aksine yaklaştım.
Ya yanlış hesap yaptım ben. Pardon, kusura bakmayın efendim.
Estağfurullah.
Karıştırıyorum bazen.
Rica ederim.
Buyurun bakalım H harfine. Dönsün. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Zihindeki veri ortamı. H, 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 H.
Hafıza.
Hafıza.
Şu dert ortağını unuttum. Dert küpü dediniz ya. Sanki orada siz kaybettiniz de bu taraf kazandı gibi yazdım kafama. Ondan dolayı oldu ne olduysa. Şimdi durum şu. Kendime anlatıyorum, yanlış anlamayın. 13'e 17. Ve de ilk muallak peteğin peşindeyiz. I mı iyi mi bakalım. 5 puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Türk tiyatrosunun şaşkın uşak karakteri. Yorulsun elleriniz. İ. Burası.
İbiş.
İbişi 5 puan daha katıyor. Nilay Hanım'ın peteği 18 oluyor. Öne geçtiler vallahi. Buyurun bakalım K harfine. Buyurun, neler yaşanacak orada göreceğiz. Önce şu zarımız bir dönsün. K harfinden karşımıza 4 puanlık bir soru çıksın. Diyor ki üretim bedelinin üzerine asıl getiri hissesini yorulun, yorulun, yorulun. Ekleme K. Burası bastı.
Kar payı.
Kar, mekmak, mekmak.
Payı.
Eklemek diyor.
Kar koymak.
Kar koymak. 4 puan değerinde. Tamam tamam, 21-18. İşte L harfi, artık yarışmanın tam ortasındayız. Dönüyor. Dönüyor L harfinin zarı sizi 3 puanlık bir soruya götürüyor efendim. Hemen okurum onu. Biraz kalabalık. Diyor ki dedikodu başlatmak. L.
Laf açmak.
Laf açmak güzel. Ama biraz daha karışık bir buyurun.
Lafa girmek.
Lafa girmek mi? O kadar güzel değil. Laf açmak daha güzeldi. Onun bir tek fiilini değiştirseniz yeterdi. Hop.
Laf etmek.
Laf etmek. Olmadık yerden laf getirmek.
Laf getirmek.
Yok, bu başlatıyor. Getirdiyse bu zaten başlamıştır o.
Laf vermek.
Laf vermek. Efendim başlatıyor.
Laf açmak değil.
Laf açmak. Ben bu üçü indirdim ikiye. Hop, biraz kalabalık olduğunu gördünüz mü ikinci kelimenin?
Laf
Laf bir. Laf iki. Ne yazık ki laf üç. Hop.
Laf taşımak diyeceğim ama olmuyor.
Laf taşımak. Hem sığmıyor hem de bir de başlamış dedikodudan sonra laf taşınır.
Sığmıyor.
Oradan oraya, oradan oraya.
Evet.
Bu başlatıyor. İlk defa bu başlatıyor.
Laf getirmek.
İşte gene getirmek de aynı. Demek ki bir yerde dedikodu başlamış, oradan lafı getiriyor buraya. Bu başlatıyor. Laf.
Çıkarmak.
Laf çıkarıyor.
Çıkarmak, evet ya.
2 puan da. Doğruca Emrah Bey'in peteğine 23-18 oluyor.
Tebrik ederim.
Aradaki puan farkı 5 M ile çözülür mü? Göreceğiz. Dönsün. 5 puan. Vallahi çözülür. Beraberliği yakalarsınız. Nasıl bir sorudur efendim? Utangaçlık. M, M, M. Burası bastı.
Mahcubiyet.
Mahcubiyet arayı biraz daha açtı.
Basamıyorum.
Hiçbir şey olmaz efendim. Hiçbir şey olmaz. Başlarken de siz böyle bir ara yapmıştınız.
Evet.
Bakın Emrah Bey sakince kapattı. Aynısını yapabilirsiniz. Bakın isminizin de baş harfi duruyor peteğin içerisinde.
Hı hı.
Zarı da sizin olsun lütfen.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Güzel. 5 puanlık şu soruyu okurum.
Budizm'deki manevi kurtuluş. Elleriniz bir yorulsun, bir yorulsun. Yoruldu mu? Ne? Burası.
Nirvana.
Nirvana kesinlikle doğru cevap. Rahmetli Kurt Cobain. Gelsin yenisi. Nasıl bir soru? O mu Ö mü belirsiz bir petek. Önce harfi belirleyeceğiz. 4 puan değerinde. O demek ki o. Diyor ki yapısında 3 oksijen atomu bulunan gaz durumundaki moleküldür. O, O, O.
Oksijen.
Oksijen mi o?
Değil de söyle.
Değil o.
Bir dakika.
3 tane oksijen bulunuyormuş yapısında.
Evet.
Gaz durumundaki molekül ve şu kadarını da söyleyeyim. Buyurun.
Ozon.
Evet, o kadarını söyleyeyim.
<laughs> Okumadım biliyor musunuz?
Gerek yoktu zaten. Gökyüzünün mavi görünmesini sağlayan gaz diyecektim.
<laughs> Tamam.
İhtiyacınız yokmuş. Yapıştırdınız. Güzel yaptınız. Durum 27'ye 28 oldu. Puan farkı 1. P harfinin peşindeyiz. Dön bebeğim. P harfinden aman yarabbi şu altılar çıktı mı artık karşımıza?
Of. Hem de P'yle.
Dur bakalım. Batı kökenli bir kelime efendim, tahmin ediyorsunuzdur zaten. Şöyle sorduk onu size. İki ülke parasının karşılıklı değeri P. Neydi hocam? Bir ekonomi terimi. P1.
Parite.
Parite. İşte böyle cevaplar çok korkunç cevaplar.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle ama R harfinde de aynısı olabilir. O da sizin yüzünüzü güldürebilir.
Bakalım.
Bir dönsün bakalım. 6 değil de 4. Nasıl sorulmuş peki? Efendim sürüm anlamında Arapça kökenli bir kelime bu. Fakat sürüm anlamıyla çok kullanılmaz dilimizde. Hani çok tutuluyor. Bu aralar çok seviliyor o anlamda. R demedim ki.
Revaç.
Revaç kesinlikle doğru cevap. 31'e 34. Şimdi geliyor yenisi. Artık son satırdayız efendim. 6'lara 5'lere hazırlıklı olun. Bu S için. Evet işte ilk altımız çıktı karşımıza. Batı kökenli bir kelime, ben size Türkçe karşılığını veriyorum. Diyorum ki merkez kaçın batı kökenli karşılığı S, S, S. Hadi hocam. Yaparsınız.
Gelmedi.
40 yapar. 34'e ekle 6'yı 40. S1.
Yok, gelmeyecek.
Çıkmayacak mı? S2, S3. Yaktım söndürdüm. Hanımefendiciğim. Merkez kaç? Buyurun.
Sen
Ha gayret. Ha gayret. Aldığınız ipucunu çözersiniz bunu.
sentro yok, sen
Sentromu.
Aa,
<laughs> Vallahi hatırladılar.
ben formülünü bile hatırlıyorum.
Hadi hocam.
Yok olmayabilir tabii ya.
Bilmiyorum. Ben bir S1 diyeyim sakince.
gelmedi.
Vaz mı geçtiniz?
Yok ki vazgeçtim.
S2, S3. Yaktım kırmızıyı söndürdüm.
Santrifüj.
Santrifüj kesinlikle doğru cevap.
Center şu. Merkez kaç? 37'ye 34. Ama elimde daha 6 tane petek var.
Çok var ya.
Buyurun Ş harfine. Dönsün. Sağlam yarışmacılarsınız. Şimdiden 40'lara dayandınız. Ben ne yapayım efendim? Buyurun. Bu dörtle birlikte bir taraf 40 olacak. Eğerin eş anlamlısı Ş. Burası bastı.
Şayet.
Şayet cevabıyla evet. 41 kere maşallah. Peteğini 40'ın üzerine ilk çıkartan taraf Nilay Hanım oldu. Şimdi sıra sizde efendim. Buyurun T harfine. Zar da sizin olsun. Çok teşekkür ederim. T harfinden size 6 puanlık şu soruyu okurum. Eski bir tabir. İnşallah gelmiştir kulağınıza. İstekli. Susamış T. Hadi canım.
Teşne.
Hocam. Tebrikler. 40'a 41. Çok güzel. Vallahi yani hani final, hafta finali değil ay finali yapsak orada görebileceğimiz bir performanstı bu.
Hocam.
Tebrik ediyorum sizi. Hemen geçiyorum U harfine. Bilmiyorum. 4 puan değerindeymiş o zaman U'dur. Gelsin. Dünya dışına kurulmuş o kadar mı kolay ya? Keşke 3 yapsaydım bunu.
Yok ya, değil değil, çok zor.
İstasyon U. Nedir hocam?
Uzay istasyonu.
Uzay istasyon, istasyon demişiz orada ama onu değiştirin.
Uzay üssü.
Bastınız mı? Oh, uzay üssü 4 puan değeri.
Uzay üssü.
Aradaki puan farkı 3. Önder değişmiş durumda. Elimde kaldı 3 tanecik petek. Bu V harfinin zarıdır. Sizin olsun Nilay Hanım.
5.
5 mi diyorsunuz? Vallahi helal olsun ya. Bir alkış rica edebilir miyiz? İstikrara bir alkış.
Ya.
Gelsin bakalım nasıl bir soru?
Tamam.
Yatırılmış sermayenin bir kuruluşun veya bir yatırımın gelir sağlayabilme olanağı, daha güzeli rantabilite ve Türkçesi neydi onun? Bir yere bir sermaye yatırdım. Buyurun.
Ve verimlilik.
Hocam bizzat kendisidir. Buyursunlar.